Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tekrar yeni bir videoyla karşınızdayım. Eğer arkadaşlar bu Simulator Ultimate yeni skinler gelmiş. Şimdi sizler onu bakacağız arkadaşlar. Şöyle bussimulatorultimate.com'a girelim. Siteyi soranlar olmuş arkadaşlar. Ben Google'dan giriyorum genellikle. Her gün giriyorum. Bugün bir yarım saat önce girmiştim. Gerçekten şu an gelmiş. Şimdi tekrardan baktım ve gördüm. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Türkiye paketi gelmiş. Lions Chuck. Bildiğim kadarıyla MAN'ın arkadaşlar, bu MAN otobüsün. Direkt şöyle URL'mizi kopyala diyelim. Ne demiş? Tekrar tıkladık. Evet, kopyalandı sanırsam. Çıkayım şöyle. Bu Simulator Ultimate'e girelim arkadaşlar. Dediğim gibi şu anlık APK oynuyorum ama bir önceki videomda zaten demiştim APK taraftar değilim diye. Bunları sizler için yükledim arkadaşlar bu APK'yı. Şu anda kısa bir süreliğine kullanmak istiyorum. Çünkü birkaç daha video çekeceğim. Çünkü sınırsız para var, sınırsız otobüs falan var. Bunlarla ilgili birkaç daha video çekmek istiyorum arkadaşlar sizlerle beraber. Sonra orijinalle geri döneceğim. İlk önce şu otobüsün hangisiymiş ona bakayım. Şu play oyunlar yazısı gitsin. Evet şöyle. Sabah bir sefer atmıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi burada yok sanırım. Geri diyelim. Satın al. Şimdi otobüsü bulmamız lazım. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol like atmayı unutmayın. Gerçekten elimden geldiğince sizler için içerik üretmeye çalışıyorum. Gerçekten videolar beni çok uğraştırıyor. Yani lütfen sizlerden tek istediğim sadece like atmanız ve kanalıma abone olmanız arkadaşlar. Yani elimden geldiğince içerik üretmeye çalışıyorum sizler için dediğim gibi. Şimdi otobüsümüzü aldık. Neredeymiş otobüsümüz? Evet, Lions Chuck. Seç diyelim. Skinler diyelim şimdi arkadaşlar. Skin indire tıklayalım. Bizi buraya attı. Tekrardan kopyalayayım o zaman ben. Kopyalandı. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrar çıkacağım. Arkadaşlar hileli de oluyor. Hileli de istediğiniz gibi skin ekleyebiliyorsunuz. Tamam diyelim. Ekle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar indiriyor. İndirmede bir sıkıntı yok. Eğer oyundan çıkarsanız veya başka bir yere girerseniz bu skin indirmesi durur. Yani size bunu söyleyeyim. Bunu soranlarınız olmuş. Gerçekten durur. Çünkü birkaç kere yaşadım ben aynı hatayı. Çıkıp uzun süre aradan çıktıktan sonra uzun bir süre sonra girdikten sonra tekrar sıfırlanıyor. Tekrar indirmeniz lazım. Görmüş olduğunuz gibi şu an sıkıntısız indiriyor arkadaşlar. Herhangi bir yere girerseniz veya seferler, terminal, ne bileyim başka bir yere girerseniz bu indirme yapmıyor. Yani ben bunu gördüm. Yani bunu size söylemek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bütün hepsi gelmiş. Adıyaman, Ünal falan. Şöyle bakayım. Aynen hepsi gelmiş. Şöyle tekrar teker teker göstereyim sizlere. Ali Osman Ulusoy, Anadolu Seyahat. Astor bir de 360 derece göstereyim. Astor'un bir tane gelmiş sanırım. Çünkü 3 tane vardı. Bu otobüse az gelmiş arkadaşlar. Truva.
Yani bildiğim kadarıyla yeni bir otobüs daha gelecek. Hangisi gelecek bilmiyorum ama. Yani gelmesini istediğim bir otobüs var mı? Şu anlık düşünmüyorum. Aklımda bir otobüs yok. Yani bütün otobüsleri getirdi zaten arkadaşlar. Kale Kamil Koç 1. Şöyle göstereyim. Yani Kamil Koç buna yakışıyor mu? Yakışıyor gibi. Kamil Koç 2, Kamil Koç 2 yakışıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Kontur Turizm, Lüks Karadeniz, Lüks Yalova, Medine Turizm, Mersin Travel, Metro Jeep. Logo gerçekten küçük olmuş. Onu belirteyim. Metro Class yakışıyor. Metro Suite de yakışıyor diyeceğim de Metro Suite de küçük olmuş. Nilüfer, Pamukkale, Pamukkale Jumbo, Sivas Huzur, Tokat Seyahat, Ulusoy. Şöyle Ulusoy'da 360 derece göstereyim. Van Gölü, Varan ve VIP Turizm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben Demiz'den bir video çekmiştim. APK olduğu için videoyu çekemedim gerçekten. Bu videoyu silip tekrardan bir video çekeceğim. Bugün ve yarın yayınlayacağım. Çift katlı otobüsü istediğiniz gibi skin yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle skin yapabiliyorsunuz. Kendi skininizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yaptım. Dosyalarda bulamadım arkadaşlar. O yüzden çekemedim bu videoyu. Yani gerçekten 10 dakika çekmiştim. Dosyalara gelince video yani dosyalarda bulunamadı otobüslerin PNG'leri. O yüzden çekemedim. Bugünlük bu videoyu çektim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Pamukkale otobüsümüzde de yeni skinler geldi. Şöyle göstereyim tekrardan hepsini hızlıca. Yani gerçekten yavaş yavaş geliyor dediğim gibi. En baştan da demiştim zaten. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Eğer tekrardan söylüyorum, eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarıma bol bol like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek dileğiyle.